Bulamıyoruz diyor. Bize çok böyle ciddi bir şekilde diyor destek olunmuyor falan gibi bir yakarışı oldu. Dedim evladım dedim bizim derdimiz gençler. Değil mi Celal Bey?
Evet.
Ve gençlerin de spora yönlenmesi lazım. Kötü alışkanlıklardan kurtulmanın yolu o lanet şeylere bulaşmamaları için bu çocuklarımızı spora yönlendirmemiz. Ya sporla ilgili bir yerel yönetimin katkısı ne olacaksa bunlar yapılması lazım. Ya bunlar bir proje olamaz. Yani bunları yaptık diye övünmek de olmaz. Bu zaten bence mecburi bir durumdur. Çocuklarımızı kurtarmamız lazım.
Evet.
Yani voleybolsa voleybol, basketbolsa basketbol, futbolsa futbol. Ben olimpik yüzme havuzu diyorum. VIP kreşler diyorum. Bu kreşlerde İngilizce eğitimden bahsediyorum. Yani böyle bir odaya yayarak çocuklara biz kreş veriyoruz, öyle değil.
Evet.
İngilizce eğitimi alacak, değerler eğitimi alacak, drama dersi alacak. Bu çocuk sporla ilgilenecek daha küçücük yaşta. Yüzme yapacak, yüzme.
Evet.
Yani bu tesisleri bu şehre kazandırdıktan sonra zaten bunlar kademeli bir şekilde, rahat bir şekilde oluşacak, bitecek yani.
Şimdi şöyle başkanım, Aşkaleli hemşerilerimiz de çok iyi bilir. Özellikle spor dallarında ilçemizde futbol ön planlardaydı. Bal Ligi'nde takımımız vardı şu an Belediyespor. Buradan başkanımız Sinan Bey'e de selamlar olsun. Yani insanlarımız o zaman Bal Ligi'ndeyken takımımız büyük bir coşku vardı. Yani bir hafta deplasman oluyordu, bir hafta evimizde oynanıyordu maçlar ve Aşkale'de 7'den 70'e herkes maça gitmenin derdindeydi. Biz o heyecanı tekrar istiyoruz.
Aynen anladım. Spor varsa heyecan var, hareket var.
Aynen. Biz o heyecanı yaşamak istiyoruz.
Spor inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah diyoruz. Peki bir diğer sorumuza geçiyoruz Sayın Başkanım. Gurbetteki hemşerilerimizin sıla özlemlerini dindirmek ve Aşkale'mizin tanıtımı için herhangi bir faaliyet ya da kültürel etkinlik düşünüyor musunuz?
Celal Bey, yani tabii bunlar hepsi kafamdaydı. Ben sana anlatmak için planlamıştım ama sen beni uyardın başkası. Benim şu anda Aşkale'yi canlandıracak fabrikalar, atölyeler, bu tür şeyler kuracağız. Organize sanayi bölgesi ilan ederek işte devletin teşviklerinden falan.
O soruya geleceğiz başkanım.
Var mı?
O sorumuz da var.
Var mı?
<laughs> Var.
Ha tamam. Şimdi başka bir şekilde bu şehri ayağa kaldıracak gurbetçiler.
Mutlaka.
Yani dışarıdaki sıla özlemi yaşayan bu insanlarımızı biz yılda 2000 tane geliyorsa bunu 5000'e, 6000'e, 10.000'e nasıl çıkartacağız?
Bizim istediğimiz de o kaldı ki başkanım. Yani çok büyük üst düzeyde zengin hemşerilerimiz var bizim.
Celal Bey, şehrin başka bir imkanı yok. Bu gelen insanlar tüketici. Geliyorlar, Biraz önce köylüyü nasıl kalkındıracak mevzusunu konuştuk. Geliyorlar, peynir alıyorlar, yağ alıyorlar, kuşburnu alıyorlar. Alıyorlar artık. Gönüllerinde Aşkale'nin neyi varsa hevesleniyorlar.
Aynen.
Buradan torbalarına doldurup gidiyorlar. O zaman bize görev şu. Ne kadar insanı yazın bu şehre getireceğiz. Bunun da yolları var. Festivaller olmazsa olmaz.
Evet.
Bir de benim bu biraz önce anlattığım kentsel dönüşüm mevzusu var. Şimdi ben onu tabii daha detaylı anlatmadım. Şimdi insanlarımızın, batıdaki insanlarımızın çoğunun oluyor ki köyde babası arazisini satmış veya köyde evleri harabe, yıkık. Ya ben gideyim de nerede kalayım kardeşim?
Konaklama konusu, evet.
Nerede kalayım? Bunun yolu bu kentsel dönüşüm projesinin içerisinde 1+0 benim işim. Çünkü benim <laughs> uzmanlık <laughs> alanım ya, planlama ve kentleşme.
Evet. İnşaat sektörü. <laughs> Evet.
1+0, 1+1. Karı koca geliyor yaşlı insanlar. 1+0 da yeter onlara. 1+1 de yeter. Değil mi Celal Bey?
Evet.
Biz bu kentleşme, kentsel dönüşüm mevzusunu daha hızlı yapabilmemizin yolu da gurbetçilerimize bağlı. Biz bunun konut şeyleri üreteceğiz. Bunun pazarını da Aşkale'nin içerisinde kim yaparsa yapsın muhtemelen müteahhitler yapacak.
Evet.
Ben belediye başkanı olarak onların pazarlamacısı olacağım. Niye biliyor musun? Bir an önce hızlı bir şekilde satalım ki yapalım. Bir an önce işte emeği yapalım, bahçeli evler yapalım, meydan mahallesini yapalım, çarşı mahallesini yapalım. Gurbetteki bütün insanların, hemşehrilerimizin ayağına gideceğim. Gelin kardeşim, daha düşük maliyete, daha ucuz fiyata size ev temin ediyorum. Yeter ki burada bir yuvanız olsun, her yaz gelin. Celal Bey, olur mu?
Evet. Allah razı olsun. Olur. Çok güzel olur.
Festivaller var ama bir de kalacağı yer, konaklama yeri.
Şimdi tabii her konaklama da çok önemli ama Sayın Başkanım mesela biz pandemiden önceki dönemde mevcut belediye başkanımız Doktor Ahmet Yaptırmış Beyefendinin de ve kaymakamlığın da ortaklaşa düzenlediği Sıla'da 3 gün programı düzenlediler ve muhteşem oldu.
Süper, süper.
Çok güzel oldu. Herkes geldi.
Bunlar.
Herkes ikinciyi bekledi ama maalesef pandemiydi, şuydu buydu. Sonrasında da zaten seçim başladı.
Evet.
Bizim istediğimiz o festivallerin olması, insanlarımızın birlik beraberlik içerisinde güzel bir etkileşimi yaşaması.
Kesinlikle Celal Bey. Abi kaynaşacaklar yani.
Evet.
Batıdaki insanlar, buradaki insanlar, değişik şey, köydeki insanlar çocuklarıyla tanışacaklar, birbirleriyle tanışacaklar, iş adamları gelecek, tanışacağız.
Evet.
Birlikte olacağız. O zaman şehir çok rahat bir şekilde kalkınır Celal Bey.
İnşallah. İnşallah sevgili başkanım.
Bir diğer soru ve bence bugüne kadar yani şu ana kadar sorduğumuz soruların en önemlisi.
Zor mu Celal Bey?
Vallahi başkanım kopya da çeksen ben bunu soracağım sana. İlçemizde işsizlik ve çalışma alanları hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Evet Celal Bey.
Ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz?
Celal Bey.
Kaldı ki yani az önce de bahsettik, büyük bir yara bu ilçemiz adına.
Evet.
Gençlerimize kız vermiyorlar.
Evet.
Gençlerimiz evliliği düşünmüyorlar.
Paraları yok çünkü.
Paralar yok. Bugün bir ev dizmek, bir nişan, bir düğün, bunun yanına bir de eşyası, şusu busu, yani bir trilyon üstünde bir şu durumda getirisi oluyor. Bu konuda işsizlik hakkında neler yapacaksınız?
Celal Bey. Celal Bey. Ben biraz önce bir sürü değerli vatandaşlar, bir sürü projelerinden falan bahsettim ama aslında benim önceliğim bu Celal Bey. Gençlere umut olmak.
Evet.
Çünkü gençler umutsuz. Ben de bu saha çalışmalarında birebir görüştüğüm gençlerde bunu çok çok dinledim. Başkanım ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne iş yapacağız?
Hı hı.
Nereye gideceğiz? Şimdi göç böyle başlıyor işte. Celal Bey, siz köylüyü köyünde tutamıyorsanız, şehirliyi de şehirde tutamıyorsanız, mezun ettiğiniz çocuklara da iş veremiyorsanız, ne yapacak çocuk?
Hı hı.
Mecbur gidecek. İş bulduğu yere gidecek. Karnı doyduğu yere gidecek. Şehir boşanıyor. Kaybediyoruz. Ondan sonra da ya niye göç oldu, niye göçü böyle önleyemedik diye kendimize yakınıyoruz.
Evet.
Şimdi benim bu kentsel dönüşümle beraber çok ciddi bir iş imkanı çıkacak. Kreşlerle beraber anaokulu ve oradaki yöneticiler, işte İngilizce eğitimi dedim ya, spor kompleksiyle ilgili o spor kompleksinin içerisinde çalışacak işte BETSO mezunları, beden eğitimi öğretmenlerinden tutun da işte oradaki çaycısına varana kadar bir sürü iş imkanı açacak.
Hı hı.
Ama bunlar tamam. Ama bir de benim bir düzenim var, benim bir çalışmam var. Organize sanayi bölgesi. Yani sebebi şu. Ben de bir iş adamı olarak şöyle diyorum. Diyorum ki benim yatırım yaptığım yerde devletin vereceği teşviklerden ne kadar fazla faydalanırsam o kadar mutlu olurum. Yani yatırım yapmak için oraya giderim.
Evet.
Şimdi burada eğer organize sanayi bölgesi çoğu ilçede var. Oltu'da olduğunu biliyorum.
Evet.
Birçok yerde var. Başka ilçelerde de var. Eğer biz organize sanayi bölgesi ilan edersek gelecek yatırımcıları da bu devletin bu teşviklerinden faydalandırarak o zaman cazip hale gelir.
Biz belediye başkanı olarak ben işim, gücüm bu iş adamlarını ikna edeceğim. Şehri, yani Aşkale'li iş adamları, başka insanlar da olabilir.
Hı hı.
Biz o ortamı sağladıktan sonra adamın yolunu yapacağım, arazisini vereceğim, suyunu, elektriğini, doğalgazını, her şeyini kapısına götüreceğim. Kardeşim sen gel burada yatırım yap.
Makinanı kur.
Her şeyin bana ait.
Evet.
Yani bu arazi, arsayı bedava vermek de dahil. Celal Bey. Niye? Ya zaten o 30 tane, 40 tane, 50 tane, 100 tane adam genci çalıştırdığı zaman zaten ben belediye olarak kazanacağım.
Mutlaka.
Yani esnaf kazanacak. Gençler mutlu olacak. Anneleri babaları mutlu olacak. Çok üzülüyorlar. Çok gittiğim yerde başkanım çocuğum işsiz. Ya belediye iş veremez ki yani. Zaten ağzına kadar belediye dolu.
Evet.
Celal Bey yani kimi alacaksın Aşkale'de bir sürü işsizi ben belediyeye alamam ki. Böyle bir şey yok.
Öyle bir güce sahip değil zaten.
Öyle mümkünatı yok.
Evet.
Öyle bir imkan da yok.
Evet.
Ama böyle bir ortam kurup iş adamları getirebiliriz. Böyle bir imkanımız var. Bunu yapabiliriz. 30 kişiyle başlarız, 100'e çıkarız, 150'ye çıkarız. Ama bir başlangıç olacak ve bu işe de gövdemizi koymamız lazım.
Hı hı.
Ben her zaman diyorum belediyecilik taş yaptım, yol yaptım, temizlik yaptım. Ya bu asli görevimiz zaten kardeşim. Bu insanlara nasıl dokundu?
Evet.
Esnafa nasıl dokundu? İşsize nasıl dokundu? Köylüye nasıl dokundu? Bence budur belediyecilik.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Cevap oldu mu Celal Bey?
Oldu başkanım. Çok güzel oldu.
Heh.
İnşallah hakkınızda hayırlısı olur.
İnşallah, inşallah. Tabii bunu yaparken de Celal Bey bütün paydaşlarla beraber çalışmamız lazım.
İşte o paydaşlardan bir soru size hemen sorayım.
Buyurun.
Siz devamını getirin. Tarım ve hayvancılık konusunda herhangi bir çalışmanız olacak mı? Bir, sizin anlattıklarınıza eş olarak. Bir de birkaç sene öncesiydi, 48 bin ile 52 bin sayısında bir hayvan sayımız vardı.
Düştü şu anda.
Şu anda o hayvan sayımız 32 ile 36 bin arasında gidip geliyor. Bu konuda bir çalışmanız olacak mı?
Celal Bey biraz önce projeleri anlattım. Köylü. Köylü kazanırsa TKDK ya Avrupa Birliği projeleriyle hani onların çalışma ortamlarını ve ahır mekanlarını düzeltmeyle alakalı ciddi bir çalışmaya girersek, eğer köylü kazanırsa 100 hayvan yapan 200 yapar.
Evet.
100 dönüm eken 200 dönüm eker. Yani bu bizim elimizde.
Hı hı.
Yani problemi tam noktasal olarak koymamız lazım.
Ve çözmemiz lazım.
Ya kardeşim bana ne ya?
Kazanıyor musun? Sütünü satıyor musun? Hayvanın para ediyormuş, etmiyormuş. Beni alakadar etmez dersek bu da bir yoldur. Ama sizin dediğiniz mevzu olur işte 52 binlerden 36 bin lira düşer. Ama biz eğer köylüye dokunursak, köylünün önündeki bütün kazanması için ne gerekiyorsa yaparsak bu sayı tekrardan 50 bin, 60 bin rakamlarına ben çıkacağını düşünüyorum Celal Bey.
İnşallah. Peki başkanım, hemen sıradaki soruyu soralım biz size. Özellikle Erzurum'a gidiş geliş yapan öğrencilerimiz, bunun yanı sıra Erzurum'a gidiş geliş yapan kamu görevlileri bu konudan baya baya bir şikayetçiler. Ulaşım konusunda konfor istiyorlar. Erzurum'a ulaşım yapan özel halk otobüslerimizin yetersizliğinden bahsediyorlar. Özel halk otobüsleri sahipleri de sakın bize kızmayın. Gerçek manada şikayetlerden biri bu. Bu konuda neler yapacaksınız ulaşım konusunda?
Şimdi bunu
Özellikle başkanım, bizim halkımız konforu hak etmiyor mu?
ne demek?
Değil mi?
Yaşayan herkes konforu hak ediyor. Nerede yaşarsa yaşasın Celal Bey.
Biz daha çok hak ediyoruz. Biz ilçe olarak Erzurum'a gidiş gelişte benim ilçemin halkı yani minibüste gitmesin ben istiyorum.
Celal Bey ben şöyle biliyorum bu işin. Yani biz kendi okulumuzda da servis yaparken koltuk sayısı kadar öğrenci oturtulur ve ben bunu her gün elemanlarım var kontrol ediyorum.
Hı hı.
Tabii şimdi bu otobüslerin sorumluluğu Büyükşehir Belediyesi ile herhalde irtibatları bunlar oraya bağlı anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Ama bu memurlarla ilgili kısmını inşallah bu projelerimizle eğer biz bu memurların sayısını, gidiş geliş yapan memurların sayısını eğer şehirde tutarsak onları çözeceğimizi düşünüyorum. Ama yani tıkış tıkış binmek, üst üste binmek bu kabul edilebilir bir şey değil Celal Bey.
Ve araçlar çok küçük başkanım.
Yani bu konuşup paydaşlarıyla konuşup.